Şu an YouTube'da canlı yayındayım. Hı. Selamlar herkese. Şu an ilk kez YouTube canlı yayını deniyorum. Çok şükür sağ olun, sizleri sormalı. YouTube canlı yayındayım. Şu an bir yandan arkadaşlar kusura bakmayın. Discord'dan bir bağlantı da kurmaya çalışıyoruz. O yüzden ya gerçekten şu an en amatör haliyle yayınımıza hoş geldiniz. Onu bir anlarsak eğer ne yapacağımızı size daha sağlıklı bir yayın yapmaya çalışacağız. Bu ana yayın değil. Bu yayının hiçbir gündemi yok. Onu da söyleyeyim. Tamamen öğrenme amaçlı bir yayındayız şu an. Bakalım başımıza <laughs> neler gelecek, şimdi bunları göreceğiz. Bu Euro 2008 forması. Evet. Arkasında da kendi adım yazıyor. İyi geceler, sevgiler, selamlar. Evet. Şu an Umut beni duyuyorsan eğer YouTube'a gel. <laughs> Sev- Sevgili arkadaşlar, şöyle bir hemen sorularınıza bakıyorum. Maçkolik'le yeni video gelecek mi? Gelecek. Cuma'dan Cuma'ya biliyorsunuz yayınlarımız var. Önce Galatasaray'ı yaptık. Sonra üstüne Fenerbahçe dedik. Şimdi Beşiktaş'ı hazırlıyoruz. Sonra akabinde bir Trabzonspor olacak. Bakalım. FM yayınları gelecek mi? Gelecek işte. FM yayınları için bugün şu an bunu deniyoruz. Bakalım FM yayınlarının olması için bu yayının bir sağlıklı bir şekilde akması lazım. Deminden beri bu arada Twitch'teyiz. Buradan Twitch'e biraz söyleneceğim. Çok zor bir arayüzü var. Bunun dışında biz Mac'ten, ya ben Mac'ten bağlanmaya çalışıyorum. Mac'te OBS Studio'yu kullanmaya beni zorladı ama kullanamadım. Çünkü çok zor, çok karışık.
Teşekkür ediyorum. Videolarımı izliyormuşsunuz zaman buldukça. Eksik olmayın. Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim. Forma koleksiyonunda olmazsa olmaz Arsenal formaları diyebilirim. Hele ki bir Highbury'nin son senesindeki bir forma var ki 2006 forması Bordo. Onu şu an giyemiyorum. Biraz 2006'dan bu yana biraz kilo aldığım için çok giyemiyorum ama çok sevdiğim bir formadır. O da burada mı? Annemlerde olabilir. Onu da bir gün gösteririm. Bakalım. Videoları 60 FPS çek. Keşke ama o kadar fazla boyut ortaya çıkıyor ki inanamazsınız. Yani 10 saniyelik kayıt 2,5 GB falan sürüyor. Tutuyor. O yüzden gerçekten çok zor benim için. Twitch linki atabilir misiniz? Keşke atabilsem. Hamza Bey, keşke atabilsem. Yani o kadar zorlandık ki beceremedik de yani. Evet, sevgili Umut Aytaç'ın yorumunu lütfen dikkate alın. Bize burada çok ciddi bir şekilde yardım lazım. Twitch yayıncılığını bilen varsa bize buradan gerçekten bir 101 videosu hazırlasın ya da bize bir şekilde yardımcı olsun hakikaten. Ne kadar oldu? Herhalde bir saat falan oldu. Bir saatte şuradan şuraya gidemedik. Yani ses sekmesini, o sesin tekrar etmesini bir 45. dakikada falan anladık. Öyle söyleyeyim. Biz yaşlanmış mıyız? Yok, biz yaşlanmamışızdır da. Ay Allah. Sanırım bilgisayar sponsoru <laughs> lazım. Doğru bir yorum. <laughs> Bize Twitch sponsoru yani. Bize Twitch'in gelip sponsor olması lazım. Bir de kafamıza vura vura öğretmesi lazım. Bak bunu açık yüreklilikle söylüyorum. Anlamadık yani. Hakikaten anlamadık. Bak bir bunu anlamadım arkadaşlar. Bir de işleri biraz daha büyüteyim ve hani biraz daha profesyonel bir video hazırlayayım diye Adobe Premiere Pro aldım. Bayağı gittim satın aldım. Ama karşısında sinir krizi geçirmekten başka bir şey yapamadım. <laughs> Son bir haftadır hiçbir şey anlamıyorum. iMovie çok kolay ve rahatmış ama.
Kayserispor yapacağız. Kayserispor aklımda. Yapmak lazım. Zorlayacağız. Bir şekilde bir yere bir sıkıştırmak lazım Kayserispor'u ama ne zaman yapacağız, nasıl yapacağız bilmiyorum. <clears throat> Aleykümselam. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Kaç kişiyiz bu arada? Ben onları bile bilmiyorum şu an. 20 kişiyiz galiba. Vay be. Test diye yayın açtım. 20 kişi bağlandı. Sağ olun, çok naziksiniz ya. Çok teşekkür ederim bağlandığınız için. Ben ilk defa açıyorum bu arada yayını. Hiçbir fikrim yok şu an. Ne yapacağımıza dair hiçbir fikrim yok. Şöyle bir bakayım. Kendi yayınımı izleyebiliyor muyum ya? Böyle bir şey var mı? Vallahi var ya. Buradan bir tablet açtım da. Ona da bakıyorum bir yandan. 20 kişi izliyor diyor. Görüntü nasıl? Görüntü kalitesi nasıl bu arada? Fena değil herhalde. Ben net görüyorum ama arada böyle bir küçük bir şey yapıyor, odaklama yapıyor. Onun dışında problem yok gibi. Değil mi? Bence de evet. Bir de şeyi istiyorum. Şöyle yanlarda falan böyle chat met bir şeyler akıyor ya diğer yayınlarda. Onları da çözeceğiz arkadaşlar. Hepsi biliyorsunuz sırayla. Buradaki düzeni de sırayla oturttuk zaten. Her şey böyle yavaş yavaş oturuyor. Bakalım. Mac'in soğutma sistemi FM artı yayını kaldıramayabilir. Bu konuda katılıyorum Deniz Bey. Kaldıramayabilir. Deneriz. Deneriz hakikaten. Chat işini halledeceğiz diyorsun. Umut benim moderatörüm gibi <laughs> şu an arka tarafta işleri hallediyor sağ olsun.
Güzel soru cevap oluyor bugün. Böyle hiç beklemiyordum böyle bir <laughs> yayın olmasını. Ben biraz daha açarız bir kariyere falan filan bakarız ama. Bu saatte uyumayan ya kafası güzeldir ya kafasındaki. Güzel, peki. <laughs> Aberdeen kariyeri istedik Umut Efendi. Doğru söylüyorsun. Yapmadık onu. Milli takım kariyeri konusunda şunu söyleyeyim. Milli takım kariyeri yapmayı çok istedim. Hakikaten çok istiyorum. Ben çok seviyorum. Milli takımlarla oynamayı da çok seviyorum. Ama yeni yamalarla şeyi yapamamışlar. Sortitoutsi diye bir site var. Oradan yeni yamaları indiriyorum. Orada yani yeni transferleri yapmışlar ama mecburen 2022-23 sezonuna eklemişler. Şimdi turnuvalar 2024'te. 2 sene bekliyorsunuz. Mesela Beşiktaş'ın ana problemi ne mesela bu sezonki? Afrika Kupası'na gidecek futbolcularının problemi değil mi? Bunu mesela ayarlayamamışlar. O yüzden mesela Beşiktaş kariyerini yaparken Afrika Kupası gibi bir problem söz konusu değil. Hani milli takımlar orada biraz daha ikinci planda kalmış gibi. O yüzden kısa vadede bu milli takım kariyerini yapamayacağım ama 2024'te, yani FM24'te bunu kesinlikle yapacağım. Onu söyleyebilirim. Samimiyetin saygın süper. Estağfurullah. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Çok sağ olun. FM24'ü hevesle bekliyoruz. FM24 için satın aldım. Bana erişimi hala, yani hepimize olduğu gibi bana da açılmasını bekliyorum. Açılır açılmaz içeriklere başlamayı düşünüyorum. FM24'te de ilk kariyeri kimle nasıl yaparız onu falan da hiç düşünmedim daha. Hangi takımlısın? Milli takımlıyım diyormuşum. Yok şaka. Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe'yi tutuyorum. Bir faydasını <laughs> görmedim şu ana kadar ama evet, Fenerbahçeliyim. Bodo Glimt kariyeri de güzel olabilir. Olabilir. Ama açıkçası biraz şey yapmak lazım. Yani Önce bu biraz temelleri bitirmek lazım gibi ya. Ben daha hani yeni Deportivo'yu mesela bir arkadaşımız mesela yazmış, çok doğru yani, hani unuttuk bile diyor. Haklı yani. Bu arada Deportivo kariyeri yarın saat 17 itibariyle yayında olacak. Onu da izleyebilirsiniz. İkinci bölümü geliyor. Yani 10. sezona kadar tamamlıyoruz. Başına da şöyle bir 4,5 dakikalık bir özet koydum. Onu da lütfen izlemeyi unutmayın. Yani isterseniz atlayabilirsiniz. Direkt dört buçukuncu dakikadan, dört buçukuncu, 4.30'dan itibaren izleyebilirsiniz. 10. sezonun sonuna kadar geliyoruz Deportivo'da da. Yaş kaç? Yaş 30 arkadaşlar. Bunu sormayın. <laughs> Bu sene 30 olacak. Selamlar Deha, nasılsın? İyiyim, sağ olun. Sizleri sormalı. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz. 26 kişiye ulaştık 12 dakikada. Gayet iyi bence. Anketle yapsan daha iyi olmaz mı demişsiniz. Zaten anketle yapıyoruz bu arada. Mesela Bursaspor'u anketle belirlemiştik. İşte mesela şimdi Maçkolik'teki bir içeriğimizi sizlerin oylarıyla belirleyeceğiz. O tarafta da böyle biraz daha interaktif kalmaya çalışıyoruz açıkçası. Çok teşekkür ederim. Genç gösterdiğimi söylediğiniz için. <laughs> FIFA içerikleri de gelir mi demişsiniz. Arkadaşlar ben pandemiye kadar gerçekten inanılmaz FIFA oynuyordum. Ama pandemide o kadar suyunu çıkardım ki bu işin. Ben dedim ki artık FIFA oynamak istemiyorum. O yüzden FIFA oynamıyorum. Bir herhalde 2 senedir falan. Umut buradaysan doğrusunu söylersin. Yani 2 senedir falan herhalde hiç FIFA oynamadık. Oynadıysak da zaten Umut'la oynuyoruz. O yüzden. <clears throat> Ben FM'yi 2008'den beri oynuyorum. Lisedeydim. Lise, yani aslında ilkokul son sınıfta bir arkadaşım söylemişti. Football Manager diye bir oyun var diye. İşte böyle ben de o zamanlar korkunç derecede şey oynuyorum. PES ve FIFA oynuyorum. Ya işte oynanır mı falan filan, öyle oyun mu olur bilmem ne. İşte yok özellikler 20 üstündenmiş de vesaire falan filan. Çok böyle şey yapmamıştım. Hani kulak arkası etmiştim biraz. Sonra liseye girer girmez bu oyuna başladım ve o gün bugündür. Hatta bu kanaldaki galiba ilk videomdu. İlk videom çok da amatör bu arada o video. Açıp bir yere bakın bence. O videonun başında şeyi gösteriyorum.
Hangi seriyi kaç saat oynamışım diye. Böyle yani ortalama 800-900 saat falan oynuyorum bir tane seriyi. Hatta öyle ki ya FM15 ya FM16 hatırlamıyorum. Bir tanesini oynamayı unutmuşum. Yani tamamen bir önceki seriyi oynadığım için onu 2 katı oynamışım. Bir senem kayıp. Yani o kadar fazla FM oynuyorum ki anlatamam size. Estağfurullah hocam. Çok naziksiniz ama estağfurullah, sağ olun. Evet, bakalım. Oyuncu kariyeri ne zaman gelir demişsiniz. Oyuncu kariyerinden kastınız nedir Ömer Bey? Onu açarsanız ona göre cevap vereyim. Başka bir oyun mu yoksa FM'nin içerisinde bir oyuncunun kariyerini oynamak gibi mi söylediniz? Bu yayın kanalda kalacak mı demişsiniz. Hiçbir fikrim yok çünkü <laughs> ilk defa açtım bu yayını. Yani çok spontane gelişiyor her şey. Biz aslında şöyle, bu yayını bir test için açtık. Biz ilk başta Twitch'te açmıştık yayını. Twitch'te başaramadık, beceremedik tam. O yüzden biraz YouTube'dan deneyelim dedik. YouTube'da kolay oldu. Bakalım bakalım. Tıt tırırıt. Sahur yayınlarını hayal edebiliyorum ben de. <laughs> Evet, sahurda yaparız ya hakikaten. Enteresan olabilir. Oyuna girecek misin demişsiniz. Oyuna girmeyi deneyebiliriz. Ne yapıyorsun orada? Köpeğim geldi. Gel. Gel. Gel bakalım. Gel buraya. Evet. Bu da bizim çocuk. Hadi bakalım. Hoppa. Ay ay. Diğer test videosunda yakında diyor. Saat 6'ya ayarlanmış galiba. Öyle mi? Farkında değilim. Yanlışlıkla yapmışımdır diye düşünüyorum. Evet. Bakalım bakalım. Başka? Şu yayına girmeyi deneyecektik. Onu bir deneyelim şimdi. Amatörlük için baştan anlaştık diye tahmin ediyorum. Hiç kusura bakmayın, ilk defa açtığım için yani beraber bazı şeyleri keşfedeceğiz. Şimdi mesela ekran yansıtma mesela nasıl yapılacağını merak ediyorum.
Yönet var. Buraya erişimimiz yokmuş. Deportivo videosu ne zaman gelecek demişsiniz. Yarın 17'ye kurdum videoyu. Hazır. 10. sezonun sonuna kadar Deportivo videosu yarın yayında. Hatta ki kaydını da atacağım arkadaşlar. Aldığınızda ya izlediğinizde o linkte aşağıda bulabileceksiniz açıklama kısmında. Oradan indirebilirsiniz. Arada bazı, hepsini yapmıyorum bu arada farkındaysanız. Bazılarını atıyorum ki hani şey olsun bir nasıl diyeyim, bazıları heves olarak kalsın. Yani ben çok keyif aldıklarımın biraz daha kayıtlarını bırakmaya çalışıyorum. Mesela o sonunu siz getireceksiniz dediğimiz bir kariyerimiz vardı. O çok çok eğlenceliydi bu arada. O yüzden onu muhakkak oynamanızı sizlerden istirham ediyorum. Hatta ki linkini isteyen varsa yarın onu bir güncelleriz de. Bakalım. Hala ekran yansıtmayı arıyorum arkadaşlar. Aynı pencerede kontrol paneli. Bu mudur? Durup dururken saçma sapan bir şey açabilirim. Kusura bakmayın. Bu arada bir sefer, yani bir gün acaba böyle kayıttaki işte edit yaparkenki şeyi de mi çeksem? Ama çok teferruatlı olabilir sanki. Çünkü kayıt yaparken o kadar çok konuşuyorum ki. Mesela siz bir saatlik bir kayıt görüyorsunuz <laughs> ama 3,5 saatlik bir kayıt var arkada, yani inanamazsınız. Konuşuyorum, şarkı söylüyorum, eğiliyorum, ığılıyorum. Bakalım. Bir 10 dakika daha <laughs> bulamazsam bunu arkadaşlar yayını kapatacağım, bilginiz olsun. Bakalım. OBS mi kullanıyorsun? OBS kullanmaya çalıştım ama olmadı. Normalde yani Twitch yayını sırasında OBS'i kullanmak istedim. Beceremedim. <laughs> OBS'i kullanamadım. O yüzden şimdilik herhangi bir şey kullanmıyorum. Direkt olarak şu an YouTube'un stüdyo programının içerisindeyiz. Yani YouTube'un kendi sitesinin içerisindeyiz. Oradan video yükler gibi canlı yayın başlat dedim ve karşıma bu ekran <laughs> çıktı. Bir anda yayına girdik.
Tüt tüt türürüt. Full versiyonlar zevkli olabilir diyorsunuz. Bunu hangi anlamda söylediğinizi anlamadım tam. OBS'i tekrar açayım. OBS'ten mi bağlanacağız acaba? Bakalım şöyle yaparsak nasıl olacak? Hocam, bir kariyer bir günde bitiyor mu? Bitmiyor. Buna emin olabilirsiniz. Kesinlikle bir günde bitmiyor. Yani çok, 5 sezonu oynamak, onun üstüne o sırada konuşmak, kayda almak hakikaten zor. OBS'den yapacaksınız diyorsunuz. Tamam, OBS'den hemen yapayım. Şu an ama siz orayı görmüyorsunuz ya. Ben size bu ekranı nasıl gösterebilirim acaba? Yayını başlat desem. Nereden yapıyorum ki <laughs> ben bu yayını? Yayını başlat dedik ama. Evet, şimdik. Tüt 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 tüt, bulamadık. OBS ile YouTube bağlı mı? Emin değilim. İyi bir soru. Emin değilim bu sorunun cevabından. Twitch'im bağlı ama Twitch'e girersek ben şu an Twitch'te canlı yayında olabilirim. Yanlışlıkla böyle bir şey yapmış olabilirim. Bunu anlamanın bir yolu var. Evet, Twitch'te canlı yayındayım. <laughs> Hay Allah. Twitch'te canlı yayındayız. Edit'le uğraşmadan bile direkt 3,5 saat. Emin olun olmaz. Olmaz yani. <laughs> Gerçekten olmaz. Evet, bakalım. Twitch'te açık yayın. Evet, Twitch'te de açık yayın. Çözeceğiz. Bakalım. Anlamaya çalışıyoruz şu an. Mesela yapamadık ki ya.
Ayarlar desek. Buradan yayın. Bunu kapatalım. Twitch bağlıysa oradan aç diyorsunuz. Evet. Twitch bağlı ama ses işini bir çözemedik. Twitch'ten açsak gelir misiniz bu arada oraya? Twitch kullanıyor musunuz? O konuda bir sizlerin bir görüşlerini alayım. Buradaki sevgili arkadaşlarıma soruyorum. Twitch yayını izliyor musunuz? Mesela bu ekip Twitch'te buluşur muyuz? Ona göre aksiyon alacağım şimdi. Gelirim diyenler var. Güzel. 2 kişiyi aldık bile. Oo, süper. Yapar mıyız? Çünkü orada OBS'im oraya bağlı. O OBS'ten yayını yapacağız gibi gözüküyor. Gelemem diyen var. Üzüldük. Arda Bey gelin buyurun ya. Twitch linki atılsın denmiş. Atalım. Değil mi? Twitch linki bir tanedir herhalde. Öyle düşünüyorum. Benim Twitch linkim dediğimiz şey benim kanalımın ismi, değil mi? Aynen öyle. Şimdi bir daha yayını başlat diyoruz. Tekrar yayını başlatıyoruz. Hadi bakalım. 26 dakika olmuş bile burada ya. Vallahi. Evet, o zaman şimdi buradaki yayını sonlandıralım. Twitch'e geçelim. Twitch'ten bir tekrar şansımızı deneyeceğiz. Biliyorsunuz bu bir test yayını. Bununla alakalı hiçbir şeyimiz yok. Şu an herhangi bir oyun kontenti ya da bir şey kaçırmış değilsiniz. Tamamen bir testi izliyorsunuz. İlk defa yayın açıyorum. Şimdi Twitch'ten devam ediyoruz. Teşekkür ediyorum izleyenler için. Görüşmek üzere. Twitch'e bekliyorum.